Araba almaz o.
Avusturya.
Ağzında dili yok bu senin. Çekim yapıyorsan bir şeyler de.
Ne diyeceğim?
Ne bileyim hakaret etme de ne dersin de. <laughs>
Ya nasıl döndü bak, kıçını nasıl attı ha. Bak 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 kıçını nasıl attı. Oo, toslayacak ya neredeyse.
Babanın yanına gel. Kendi çekiyor.
Bir bak bir bak toslayacak neredeyse ana. Tamam. Yönünü çevirdi şimdi ileri. Marş marş. Bak nasıl fokurduyorsun görüyor musun? Ben gidiyorum diyor, bak bak bak. Kaldırmaya başladı suyu. Aynası yok adamın. Arkadaş pervane. Bu limanda, bu limanda, duruyorlar bu limanda.
İleri gitmiyorsan dönelim bari geri.
Evet, bugün günlerden yedisi mi?
Cumartesi.
yedi Nisan iki bin yedi Cumartesi saat on altı otuz beş sularında ailece ziyarete geldiğimiz enişte Ahmet Çimşir'le beraber Bodensee'nin Haf'ın, gemilerin seyre ve yolcu gemilerin kalktığı Haf'ın da
Burası Bodensee. Rüzgar başladı. <laughs>
Öyle bir daha.
Friedrichshafen'da suyun kenarındayız. Bodensee denen bu gölün.
Hı?
Arkamız İsviçre.
Arka taraf tam benim arkam Avusturya. Sol tarafım İsviçre. Yok daha karşılar işte Avusturya ya.
Dağlar.
Avusturya dağları.
Subhanallah. Yani biliyorum ben ezbere kafamda tutuyorum çünkü yönleri.
Vay be.
Arlberg, Arlberg sıra dağları.
Ağırbek, Ağırbek.
Ar, Arlberg.
Ağır. Ağırbek.
Bon,
Bodensee'nin gölündeyiz.
Atlas, Atlaslar daha aşağıda.
Denizinde.
Bu Arlberg. Baksana taşlar hep dağlık.
Gidelim gel gidiyorsun şunu da.
Yok ya.
Bak tepelere tren çıkıyor.
Gitmeyelim.
Trenin raylarının kenarında bir şeyler koymuş.
Evet, şey yapsın diye. Tırnak alabilsin diye. Gördüm ben. Hani televizyonda gördüm anne yani. Gördüm gördüm. Yani zincirle gider gibi tırnaklar ve dişlerle palet gibi yani dişlerle. Efendim? Hadi gidelim ya. Hadi gidelim şöyle ileriye kadar.